Bak beş dakika içeri girip çıkacağım. Sinir edip çıkacağım yani. Benim görmem lazım, koklamam lazım. Hangisi en taze, en güzel. Biz de evlilik öncesi sözleşme imzaladık. Tanıdığımız biri mi? Eski bir hikaye mi? Yoksa yeni bir şey mi? Sizin yaptığınız hata yüzünden benim hayatım mahvoldu. İstemem. Senden hiçbir şey istemem. Ya burada özür dilemesi gereken kişi ben miyim? Serkan'ın o kadar güzel muhabbeti var ki konuşunca ben böyle konuşmasını kesmeye kıyamıyorum. Buradaki asıl hasta kişinin Serkan Bolat olduğunu hepimiz farkındayız değil mi? Senin benim gibi biri demeyin. Sadece bir çiçekçi deyin. Serkan'a yeterince zarar verdin zaten geçmişte değil mi? Eve girerlerse ne yapacağız? Ne bileyim benden bir şey isterse, mutfakta bir şey derse ben hiçbir yeri bilmiyorum ki. İyi ki varım Engin, iyi ki varım. Serkan Bolat'a kapılmak mı? Bir kere Serkan benim tipim değil.
Sana deli gibi aşık oldum.